Evet, bugün bu salondaki sadece kalabalık değil, sizlerin gözündeki ışık Türkiye'nin önünün açık olduğunu gösteriyor. Bundan dolayı hepinizi tek tek ayrı ayrı kutlamak istiyorum. Değerli hemşehrilerim, değerli kardeşlerim, AK Parti 2002 yılından bugüne kadar olan süreçte Türkiye'yi çok önemli noktalara taşıdı. Öyle ki o dönemlerde bizler için hayal denilen, imkansız denilen, başarılamaz denilen birçok sorunu, problemi bugün çözmüş bir partinin mensuplarıyız. Öyle ki AK Parti'de teşkilat mensubu olmak, AK Parti'de seçim çalışması yapmak gerçekten büyük bir şans. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bizim dağarcığımız dolu. Bu ülkeye çok büyük hizmetler yaptık. Şöyle bakıyorum, karşımda başörtülü kardeşlerim var, baş açık kardeşlerim var. Geçmişte başörtülü kardeşlerim büyük sorunlar yaşadı. Hamdolsun bugün bu sorunları artık konuşmuyoruz. Geçmişte her seçimde enflasyon seçimlerin en önemli maddesi olurdu. Ama bu seçimlerde artık AK Parti ile birlikte bunlar konuşulmuyor. Türkiye büyüyor, Türkiye gelişiyor. Şunu özellikle ifade etmek isterim ki Bizim kurucumuz, liderimiz, bugünkü Cumhurbaşkanımız sadece Türkiye için değil, bütün İslam alemi için, hatta insanlık için büyük bir şans diye düşünüyorum. Böyle bir liderle birlikte çalışmaktan da büyük onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Elbette bu büyük başarılar sadece bir kişiyle olmuyor. Bu bir ekip işi, bir kadro işi. Birbirinden değerli, dürüst, namuslu çalışkan, kendilerini hakka ve halka adamış kadroların başarısı. İşte onlardan bir tanesi belediyecilikte adeta destan yazmış, belediyecilikte ayrı bir misyon sahibi hemşerimiz, komşumuzun Büyükşehir Belediye Başkanı, bugünkü Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Özhaseki aramızda. Kendisine teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, sanmayın ki bu kadro makam peşinde. Sanmayın ki bu kadro dünyalık için bu fedakarlığı, bu çalışmaları yapıyor. Emin olun, bu kadronun tek bir hedefi var: sizlere hizmet etmek, insanlığa hizmet etmek. Çünkü halka hizmetin hakka hizmet olduğunu bilen bir kadro. Bu kadroya sadece Türkiye'nin değil, dünyanın ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu seçim sadece AK Parti'nin seçimi değil. Bu seçim sadece Sivas ölçeğinde 5 tane milletvekilinin seçimi de değil. Bu seçim sizlerin seçimi, bu seçim çocuklarınızın seçimi, bu seçim torunlarınızın seçimi, bu seçim dünyada adalet isteyen, adalet bekleyen bütün mazlumların seçimi. Bu anlayışla 1 Kasım günü sadece sizlerin kendi oyları değil, çevrenizde, komşularınızda, akrabalarınızda, onlar üzerinde çalışmak, çaba sarf etmek sizler için asli görev diye düşünüyorum. Sandıklara sahip çıkmak sadece sandığın etrafında olmak değil, oy kullanmayanları alıp sandığa götürmek, Başka partilere meyilli olanları alıp AK Parti'ye getirmek. Bunları yapacağınıza inanıyorum. Ben bu güzel organizasyondan dolayı başta Merkez İlçe Başkanımız olmak üzere bütün teşkilat mensubu arkadaşlarımı tekrar kutluyor. Hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Rabbim hayırlısını nasip etsin diyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz efendim.